Selamlar YouTube. Bugün sizlerle bir bilgisayar videosu ile karşınızdayım. Bu bilgisayarımızın teması bütçem çok fazla değil. Öte yandan piyasadaki şu güzel yoğun grafikli olan oyunları oynamak istiyorum. Tabii ki bunu güzel FPS değerleriyle oynamak istiyorum ve ilerleyen vakitlerde GTA 6 olsun, beklediğimiz diğer yüksek grafik gücü gerektiren güncel oyunlar olsun, bunları da çalıştırabilsin diyorsanız bu bilgisayar size yönelik bir bilgisayar ve bu videodan sonra bu bilgisayar hoşunuza giderse açıklamaları koymuş olduğum linkten bu bilgisayarı inceleyebilir veya satın alabilirsiniz. Dilerseniz sizin de çok zamanınızı almak istemiyorum. İlk parçamız olan ekran kartı ile başlamak istiyorum. Ekran kartı olarak burada elimizde Asus Dual GeForce RTX 4060 Overclock Edition bir ekran kartımız bulunuyor. Şimdi en başta bu ekran kartının Asus Dual'e özel olan özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ondan sonra 4060 kısmına değineceğim. Şimdi bu Asus Dual'in direkt hani tasarımına baktığımızda boyutunun daha küçük bir ekran kartı olduğunu görüyoruz. Boyutun küçük olmasının bize şöyle bir avantajı var. Daha önce deneyimlememiş olabilirsiniz ama ben deneyimledim. Bu 3000 serisiyle beraber ekran kartlarının boyutları gerçekten bayağı büyümeye başladı ve hepsi kasalara sığmıyor. Evet, daha önce bir ekran kartını kasaya sığdıramama gibi bir tecrübem vardı. Bundan dolayı bu tarz küçük ekran kartları, özellikle de küçük kasa kullanacaksınız veya hani kendi bilgisayarınızı güncelliyorsanız avantajlı bir konumda olmuş oluyor. Onun dışında tasarımına baktığımızda bence gerçekten güzel bir tasarım var Asus Dual'in. Ve biraz da aslında performansı etkileyecek taraflarına değinecek olursak ise burada eksen teknolojili fanlarımız bulunuyor. Bu eksen teknolojili fanlarımızın özelliği daha uzun fan kanatları var. Bu sayede daha iyi bir hava akışı sağlıyor ve daha basınçlı bir şekilde havayı ekran kartına ilettiğinden dolayı güzel bir soğutma performansı alıyoruz ki oyun testinde de göreceksiniz. Bu ekran kartıyla ben 59 dereceyi hiç geçmedim yaptığım testlerde. Bu da gerçekten güzel bir değer aslında. Şimdi 4060 kısmına değinecek olursak bu 4060 şu an 4000 serisine girebileceğiniz, yani güncel teknolojiyi yakalayabileceğiniz en uygun fiyatlı ekran kartımız. Bu 4060 ilk çıktığında ki Haziran 2023'te çıkmış olması lazım, birkaç ay önce. Belli taraflardan eleştirilmişti. VRAM'i beklenilen seviyede ve CUDA çekirdekleri beklenilen seviyede olmadığından dolayı. Bu aslında bir bakıma beklenilen performansı vermemiş gibi olsa bile Nvidia burada yapay zeka desteklerine güvenmiş ve DLSS ile beraber güzel seviyelere çıkarmış bu ekran kartını. FPS değerlerini aslında ondan bu ekran kartını aldığınızda güzel tatmin edici sonuçlar alacaksınızdır siz de ve bütçeniz tabii ki çok fazla değilse. Sonuçta bu bir giriş seviyesi ekran kartı 4000 serisi için değerlendirdiğimizde. Şimdi bu 4000 serisi bizlere ne sağlıyor diye soracak olursanız bu 4000 serisi ekran kartlarımızda 3. nesil RT çekirdekleri bulunuyor. Bu 3. nesil RT çekirdekleri bize Ray Tracing'de 2-3 kata kadar daha iyi bir performans sağlayabiliyor ve genele vurduğumuzda oyun performansımızı FPS açısından %25 kadar arttırabilen bir özellik. Sadece Ray Tracing tarafında yapılan yenilikler için değerlendirdiğimizde. Ve Ray Tracing'i biliyorsunuz, yani ışın izleme. Ekran kartımız gelen ışın açısını ve yüzeyleri analiz ederek çok daha gerçekçi ışın yansımaları bize sunarak grafiklere boyuyor bu şekilde bizi ve tabii ki bu ekran kartı üzerinde belli bir yük oluşturuyor. Bunu ise DLSS ile dengeliyorsunuz.
DLSS'in yapmış olduğu temel şey ekran çözünürlüğünüzü düşürerek, yani direkt olarak ekran kartının üzerindeki yükü azaltarak araya yapay pikseller ekliyor. Sizin FPS'iniz artmış oluyor ve aynı zamanda yapay pikseller görüntüyü olabildiğince eski seviyesine getirmeye çalışıyor ki DLSS'in ilk neslinden 3. nesile kadar bu 4000 serisi Dlss3 destekleyen tek serimiz. Şu an 3000 serisi ve 2000 serisinde Dlss3 desteği bulunmuyor. Çünkü donanım açısından geliştirmeler yapıldı ve Dlss3 için bu donanımlar gerekiyor. Neyse, ne diyordum? DLSS 1'den 3'e kadar gerçekten görsel açıdan ve FPS açısından güzel geliştirmeler gerçekleşti. Ve bu 4000 serisinin aynı zamanda DLSS'i için şöyle bir özelliğimiz var. Optik akış hızlandırıcı. Optik akış hızlandırıcının yapmış olduğu şey ise iki kare arasındaki hareketi analiz ederek araya bir kare daha yerleştiriyor. Bu sayede bunu hani 50 karelik bir oyun için değerlendirdiğimizde karenin arasına bir kare, bir kare, bir kare, bir kare koyarak FPS'imizi teoride iki kata kadar arttırabilen bir özellik olmuş oluyor bu optik akış hızlandırıcı. Ve bir yandan da DLSS'imiz vardı, bir yandan optik akış hızlandırıcımız vardı. Bunları açtığımızda teoride 4 kata kadar, pratikte ise 3 kata kadar ben FPS artışları gözlemlemiştim bu 4000 serisi ekran kartlarımızda. Sandığımdan daha hızlı anlattım ekran kartı kısmını. Yani anlayacağınız bu 4060 ile beraber güncel teknolojiyi uygun fiyatlara yakalayabiliyorsunuz. Şimdi ekran kartımızı bir kenara koyalım. Diğer parçamız olan işlemciden bahsetmek istiyorum. İşlemci olarak ise yine Ryzen'in 5000 serisine en uygun fiyatlı giriş işlemcilerinden bir tanesi olan Ryzen 5 5500 isimli bir işlemcimiz bulunuyor. Bu işlemci de 4060 ile beraber güzel bir performans veriyor. Bu işlemcimizin özellikleri ise kendisi 6 core 12 thread AM4 bir soketle beraber geliyor ve dediğim gibi 5000 serisinin en uygun fiyatlı modellerinden biri olduğundan dolayı bu tarz olabildiğince uygun fiyatlı hani güncel teknolojiyi yakalamak için fiyat performans sistemlerinde gördüğümüz işlemcilerden bir tanesi. Bu aynı zamanda kendi fanı geldiğinden dolayı ve kendi fanını kullanıyoruz ve hiç fena bir performans vermedi FPS testlerimizde göreceksiniz zaten. Genel olarak işlemcimiz bu şekildeydi. Bir sonraki parçamız olan anakarta geçecek olursak da burada tekrar Asus'un bir parçası olan Asus Prime B450M K2 isimli bir anakartımız bulunuyor. Bu anakartımıza tekrardan uygun fiyatlı modellerden bir tanesi AM4 soket için bir anakart aradığımızda, çünkü biliyorsunuz anakart sizin sisteminizin gereksinimlerini taşıyan bir anakartsa ekstradan performansa belli bir katkısı bulunmuyor. Ondan dolayı yani uygun fiyatlı bir model kullanmamız burada aslında pek dezavantaj yaratmıyor. Zaten artık biliyorsunuz AM4'ten AM5'e geçildi. Yüksek olasılıkla bu sisteme bir güncelleme yaptığınızda siz anakartı değiştirmiş olacaksınız otomatik olarak. Hani bundan dolayı ben bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum bu anakartta. Bu anakartımızın üzerinde iki tane RAM slotu bulunuyor. Toplamda 64 GB'a kadar RAM takabiliyorsunuz ve 4400 MHz'e kadar bir hız destekliyor burada bize. Kendisi micro ATX boyutlarında üzerine bir tane M.2 SSD girişimiz bulunuyor ve 4 tane USB 3.2 girişimiz bulunuyor. USB giriş sayımızın Miktarı biraz daha fazla olsa belki hoş olabilirdi. Ama zaten kasanın üzerinde de iki tane USB girişi olduğundan dolayı çok da bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. 6 USB girişi bence birçok kişi için yeterli olacaktır. Ve bu anakartımızın Asus'la beraber gelen BIOS Flashback gibi özellikleri bulunuyor. Bu da aslında anakartın BIOS güncellemesini yapmanın en kolay yöntemlerinden bir tanesi. Çünkü direkt BIOS dosyanızı Asus'un sitesinden indirip USB'ye koyuyorsunuz. Ondan sonra USB girişine takıp üzerindeki tuşa bastığınızda hiç BIOS menüsünü açmadan vesaire bu anakartın BIOS güncellemesini yapabiliyorsunuz. Bu da avantajlı bir durum bizim için. Bir sonraki parçamız olan RAM'e geçecek olursam, burada iki tane RAM'imiz bulunuyor. Bunlar Hikvision markasının iki tane 8 GB olmak üzere toplamda 16 GB 3200 MHz'lik RAM'leri bulunuyor. Bu markanın adını ilk defa duymuş olabilirsiniz. Çünkü ben de ilk defa duymuştum. Ondan dolayı piyasada bir araştırma yaptım. İnsanlar ne kadar memnun kalmış bu Hikvision'ın ürünlerinin, aynı zamanda bir depolamasını kullandık bu kasanın içerisinden. Hani genel olarak değerlendirdiğimizde bir sürü yorum, bir sürü satın alan kişi vardı ve çok büyük bir oranı bu ürünlerden memnun kalmıştı. Ondan dolayı yani adını çok duyulmamış olsa bile Türkiye'de şu an için ben bir sorun çıkacağını düşünmüyorum. Aynı zamanda zaten garantili ürünler, bundan dolayı bir sorun çıksa bile, ki çok düşünmüyorum sorun çıkacağını, karşınızda bir yetkili bulacaksınızdır. Bu konuda bir endişeniz olmasın ve tasarım olarak bence güzel RAM'ler, hafif lacivertimsi bir rengi var. Biraz da desen vermiştir üzerine böyle. Yine uygun fiyatla ön plana çıkan markalardan bir tanesi kendisi ve SSD tarafına geldiğimizde tekrardan elimizde Hikvision'ın bir M2 SSD'si bulunuyor. Bu M2 SSD'miz 512 GB ve 2500 ile 1025 gibi bir okuma yazma hızı bize sunuyor. Baktığımızda çok hızlı bir M2 SSD mi değil ama tabii ki burada uygun fiyat önemli bir anahtar kelime olmuş oluyor. Yani bu M2 SSD'mizi bu şekildeydi. Bir sonraki parçamız olan kasadan bahsetmek istiyorum. Burada Deepcool'un CC560 isimli bir kasası bulunuyor. Bu kasayı galiba bu benim kanalımda bu yıl içerisinde 3. kullanışımız. Ben kasanın tasarımını beğeniyorum. Sade bir tasarımı var. Önde 3 tane, arkada bir tane olmak üzere 4 tane ışıklı fanımız bulunuyor. Bu ışıklar Deepcool'un kendi rengi olan turkuazda yanıyor. Rengini değiştiremiyorsunuz. Ama öte yandan ben bu rengi seviyorum. Ve güç kaynağı kısmı bir plakayla kapalı olduğundan dolayı istenmeyen çirkin kablo kalabalığı gibi bir şey oluşturmamış oluyor. Kablo deliklerinin sayısı da bence makul bir seviyede. Yani kasaya baktığınızda gerçekten ferah bir görüntüyü bize sunmuş oluyor. Ve havalandırma performansı da bence hiç fena değil. Çünkü FPS testinde zaten hani direkt hani kasanın havalandırması kötüyse sizin direkt ekran kartı veya işlemci gibi parçalarınızın sıcaklığını etkileyecek bir özellik oluyor. Böyle bir sorun yaşamadım. Gayet serin bir şekilde çalıştı parçalarım. Bundan dolayı havalandırma konusunda da başarılı. Malzeme kalitesi olarak da hiç fena değil. Önde bir temper camımız bulunuyor. Bu bilgisayarımızın parçalarını sizlere teker teker anlattım. Dilerseniz bir de FPS testimizi sizlerle beraber değerlendirelim. İlk oyunumuz olan Valorant'ı 1080 pikselde ve açabildiğimiz en yüksek ayarlarda açtım ve gördüğünüz gibi hiç ekran kartı ve işlemcimiz yorulmuyor bile. Hani yüzdeliklerine bakın ve buna rağmen gayet yüksek FPS'ler alıyoruz. 300 küsür FPS civarında oynuyoruz. Ortalamayı vuracak olursam herhalde 280, hatta 300'e daha yakın. 300 FPS, 310 FPS falan diyebilirim. Sıcaklık değerlerimiz de gerçekten Güzel. Ekran kartımız şu an 47 derecede. İşlemcimiz ise 70, 66, 65 derece civarında çalışıyor. Bence güzel bir performans alıyoruz. Zaten Valorant çok güç gerektiren bir oyun değil. Bundan dolayı bu aslında biraz daha beklemiş olduğum bir sonuçtu. Yani genel olarak Valorant performansımız bu şekildeydi. Bir sonraki oyunumuz olan Cyberpunk 2077'ye geçecek olursam, Cyberpunk 2077'deki ayarlarım ultra seviyede, Ray Tracing low seviyede, DLSS dengede ve Frame Generation açık ve bu şekilde oyuna 1080 pikselde girdiğimizde şu an şehrin içinde bir bölgedeyim, 120-125 FPS ortalama bir FPS alıyorum. Şehirden biraz daha uzaklaşınca FPS değerimiz artıyor. Biraz etrafta dolaşıyorum. Hani hangi konumda ne kadar FPS alıyoruz onu anlayabilmek için. Arabaya bindiğimizde de yine benzer bir FPS seviyesini koruyoruz. Biraz iç sıcaklıklardan bahsetmek istiyorum. Ekran kartımız böyle bir 60 derece yaklaşır gibi oluyor ama geçmiyor. Yani 59 dereceye bir kere ulaştı. Şu an 58, 57-58 civarında gidip geliyoruz. Vallahi oyunumuz şu an gayet akıcı. FPS'lerimiz güzel bir seviyede. Rahat rahat Cyberpunk 2077 gibi güçlü bir oyunda oynayabiliyorsunuz bu bilgisayarda. Diğer oyunumuz ise Alan Wake 2. Kendisi piyasadaki en güncel güçlü oyunlardan bir tanesi ve sistem gereksinimi en yüksek olan oyunlardan bir tanesi. Alan Wake 2 ise 1080 pikselde, DLSS dengeli, Frame Generation açık ve medium ayarlarda açtım. 100 küsur FPS'e başladık. Biraz 90'ları gördük. Şu anda yaklaşık 87-91 FPS arası bir değer alıyoruz. Sıcaklıklara bir göz atıyorum. Tekrardan 58-57 gibi derecelerde gidip geliyor ekran kartımız ki güzel bir sıcaklık ve işlemcimiz de 60 derece civarında. FPS'lerimiz yine güzel bir seviyede. Hiç 80'in altına düştüğümüzü görmedim. Hatta şu an Arabistan'a girdi ve başka bir konuma gittik. Burada daha bile yükseldi FPS'lerimiz. Gayet akıcı bir şekilde Alan Wake 2'yi de oynayabiliyoruz sizlerle beraber. Evet YouTube, bu videomuz da bu şekildeydi. Bilgisayarın performansı hoşunuza gittiyse ve bütçeniz sizin bütçeniz uygunsa göz atabileceğiniz bence güzel bir fiyat performans bilgisayarı kendisi. Ürünü beğendiyseniz dediğim gibi açıklamalar kısmına linkini koymuştum. Oradan ürünün detaylarına bakabilir veya satın alabilirsiniz. O zaman benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşürüz YouTube. Hoşçakalın ve bay bay.